Ulusal Güvenlik Belgesi verilmeyen adamlardan birisi de benim. Hissedar değilim ama yöneticilerindenim. Bana da Ulusal Güvenlik Belgesi verilmedi.
Kaç yılı bu?
98 galiba, tam emin değilim. 98 olabilir. <clears throat> Ama uzunca süre beklettiler. Yani hemen cevap da vermediler. Sonunda ben merak ettim. Güvenlik İşleri Başkanı Albay Firuz Kırış diye birisiydi. İsmini de söylüyor burada. Randevu aldım, gittim yanına. Dedim ki ya Firuz Bey, ben adli sicilinde hiçbir sıkıntısı olmayan, trafik suçu bile işlememiş, kırmızı ışıkta duran, yeşil ışıkta geçen, yolun sağından yürüyen bir adamım tabiri caizse. Bana Allah aşkına neden ulusal güvenlik belgesi vermediğinizi izah eder misiniz? Ben bilgi edinmek istiyorum diye rica ettim. O sırada telefon çaldı. Firuz Kırış aldı telefonu eline. İşte buyurun Sayın Tatlı. Tamam Sayın Tatlı. Biliyorum Sayın Tatlı. Anlıyorum Sayın Tatlı. Sonra peki Sayın Tatlı, size bilgi veririz. <coughs> Telefonu kapattı. Telefonu kapattıktan sonra kendi kendine ama bana duyuruyor. İkimiziz çünkü odada başka kimse yok. Yani sen nah alırsın ulusal güvenlik belgesini dercesine bir ifade kullan. Nah demedi de buna benzer bir ifade kullandı.
Zor alırsın.
İbrahim Tatlıses'ti dedi arayan. Oymuş. Sayın Tatlı dedi. İbrahim Tatlıses'miş.
Orijinal soyadı çünkü Tatlı.
Tabii gerçek soyadı Tatlı. İbrahim Tatlıses de arayan dedi. Zor alır dedi ulusal güvenlik belgesini. Sen dedi git PKK'ya dedi, bölücü terör örgütüne destek ol. Sonra da gel benden ulusal güvenlik belgesi iste. Verir miyiz dedi. Bunu bana söylüyor tabii, ona söylemiyor. Ama ona gayet nazik, usturuplu bir şekilde cevap verdi. Gelelim benim mevzuya. Bana niye ulusal güvenlik belgesi vermediniz konusuna. Uzunca bir sohbetti. Uzatmayayım, çok kısa keseyim. Önce estek köstek böyle işte söylememeye çalıştı falan. Ben ısrar ettim ya, bana söyleyin. Benim hakkım bunu öğrenmek. Neden yani? Bu arada bir de mahkemeye verdik. Neden bize ulusal güvenlik verilmedi, belgesi verilmedi? Bunu açıklasınlar diye. Mahkemede devam ediyor. Dedi ki sonunda bana, işte bilmediğiniz kriterler var, açıklayamadığımız kriterler var. O kriterlere bakıyoruz, sizin durumunuzu karşılaştırıyoruz. Uymadığı takdirde vermiyoruz dedi. Kriterleri söylemedi. Ben ısrar edince dedi ki, Alper Bey dedi, siz Sayın Fethullah Gülen'le dedi telefonla görüşmüşsünüz.
Şimdi bunun neresinden başlamak gerekiyor bilemiyorum. Ben hayatım boyunca Sayın Fethullah Gülen'le hiç telefonla görüşmedim. Görüşebilirdim de ama hiç görüşmedim. Yani böyle salondaki bir takım konuşmalarına katıldım. Birlikte sohbet ettiğimiz, soru sorduğumuz, cevap aldığımız oldu. Ama hiçbir zaman telefonla Sayın Fethullah Gülen'le görüşmedim. Diyelim ki görüşsem, Fethullah Gülen sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin işte şu anda büyük bir camiasının saygı duyduğu bir adam. Hiçbir suçu yok. Hiçbir konuda mahkum edilmemiş, sabıkası olmayan bildiğim kadarıyla bir adam. Bundan telefonla görüşsem ne olacak? Sohbet etsem ne olacak? Bana ulusal güvenlik belgesi verilmemesinin sebebini bu olarak gösterdi. Yani Fethullah Gülen hocayla telefonla görüştüğünüz için vermedik dedi. Ben biraz daha üzerine gidince biraz da sohbet ilerledi. Bana dedi ki Sayın Firuz Kırış, Alper Bey dedi aslında sizinle ilgili sorun yok dedi. Siz dedi Kanal A'dan ayrılın. Mesela dedi Kanal D'ye geçin. Biz dedi hemen size ulusal güvenlik belgesini verelim. Bakın ismi kendisi söylüyor. Kanal A'dan ayrılın, Kanal D'ye geçin. Biz size ulusal güvenlik belgesini hemen verelim. Sonra tabii biz ulusal güvenlik belgesini alamadık. Bir daha da ben müracaat etmedim zaten ulusal güvenlik belgesi alınmamakla. Şu anda ulusal güvenlik belgesi olmayan güvenilmez bir gazeteci olarak çalışmaya devam ediyorum. Arz ederim.
Var mı öyle bir şey, zorunluluk var mı artık gazeteciler için?
Şu an hala kaldırıldığını zannetmiyorum.